Ya canım çok sıkıldı ya. Hava da çok sıcak. Ne yapacağım acaba? Of, parka geldim, birazcık kaydıraktan kayayım bari ya. Of, dersler de çok yordu beni ya. Allah'ım yardım et, bu nedir ya? Of, çok yoruldum ya. Birazcık da şuradan şöyle kayayım. Oo, zıplayayım. Daha da çok zıplayayım. Ay, havuz da çok serinmiş, güzel geldi ya. Vallahi çok güzel geldi. Birazcık da kaydıraktan kay- kayayım.
Tın tırın tın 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 tırın tı tın.
Aa, o ses ne ya?
Tın tırın tı tın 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 tırın tı tın.
Aa, bu ses ne ya? Askrimi mi? Dondurmacı mı? Aa,
Hey tatlı kız, dondurma ister misin?
aa sen kimsin ya?
Ben dondurmacı. Pembe dondurmalarım var bak. Böyle.
O pembe değil ki.
Oh ya, sıcağında çok iyi geldi. Böyle vanilyalı. Oh.
Ee, o neli?
Oh. Şunun güzelliğine bak. Bak bu ahududulu var.
Bu neli?
Vanilyalı var. Oh naneli var. Antep fıstıklı var. Neli istersen ondan yapabilirim küçük kız.
Aa, hepsinden yapabilir misin?
Hmm, istiyorsan sana kocaman bir top dondurma yapabilirim.
Cidden mi?
Evet.
Aa, çok isterim ya. Havalar da çok sıcak biliyor musun?
Hmm, sen çok tatlı bir öğrenciye benziyorsun. Senden para almak istemiyorum. Hadi gel, ne, neli dondurma yiyeceksen şuraya yaz, şuraya not et.
Tamam, geliyorum. Arabaya mı geleyim?
Evet, arabaya bin.
Tamam, geliyorum. Ay, bindim.
Orada kağıt var.
He.
Çıkıt.
Ah, ah, hı, ah.
<laughs>
Niye bağladın beni ya? He?
Sence niye küçük kız?
Niye?
Çünkü seni dondurma yapmaya götürüyorum.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Ya hava çok sıcak ya. Of piştim ya. Piştim piştim. Ya senin bir şey olsa da yesem içsem şöyle. Canım dondurma istiyor ya. Acaba dondurma var mı buralarda? Olsa da yesem.
Ten teren ten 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 ten.
Aa, ne duyuyorum?
Ten teren ten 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 ten.
Müzik çaldı. Güzel bir müzik.
Tenenen ten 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 ten.
Bu dondurmacı mı acaba?
Tenen tenen ten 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 ten.
Dondurmacı. Dondurmacı.
Tenen tenen den den.
Doy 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 doy. Oo.
Aa, merhaba yavrum, nasılsın?
Merhaba amca.
Hmm, of hava da çok sıcakmış ya. Şöyle biraz dondurmayayım. Oh, oh.
Ya amca ben bir dondurma alacaktım.
Hmm.
Dondurma var mıydı sende?
Hmm.
Ee, evladım tabii ki bende dondurmalar var ama e, şuraya gelip yazabilirsin. Arabanın içine bin öyle yaz hadi. Şurada kağıtlar çünkü. Neli dondurma istiyorsan orayı yaz.
Arabanın içinde niye yazıyorum? Arabaya mı bineceğim?
Sıcak ya, orası klimalı. Sen arabanın içine bin hadi.
Ha, tamam, arabada dondurma yiyeceğiz.
Ben de şuradan kaset takayım arabaya bir tane.
Amca, amca dondurma versene, dondurma.
Tabii tabii veririm.
Ya dondurma istiyorum amca. Ne, ne, amca neye gidiyoruz amca?
<laughs>
Canım çok sıkıldı ya. Keşke bir dondurmayı olsa da yiyebilsem. Enerji falan hiçbir şey kalmadı. Of, servis de gelmedi ya. Allah'ım ya, akşam oldu ya. Eve gideceğim, annem beni bekler. Hadi artık ya.
Çın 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 çın.
Aa, ulan keşke başka şey de yeseydim.
Çın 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 çın.
Aa, keşke başka şey de yeseydim ya. Allah'ım, ne kadar şanslıyım ha.
Oh.
Merhaba.
E, merhaba küçük kız, ne oldu?
Ya dondurma var mı sizde?
Ee, satış saati geçti ama istiyorsan hmm, dur bakayım. Benim boyum yetmiyor. Şu arada kalmış olabilir. Bir baksana.
Ya ama benim param yok. Hiç param yok biliyor musun?
Hmm, tamam bir sorun yok ya. Sen bin de gerisini hallederiz.
Hallederiz değil mi?
Tabii tabii.
Vanilyalı var mı vanilyalı?
Ee, bunda, bu- bundan mı?
Hı hı, evet.
Elimdekinden mi?
Ben onu çok seviyorum.
Bir bakayım. Aa, çok dipte kalmış ya. Yetişemiyorum ben orayı. Alabiliyorsan sen al.
Alayım tamam. Ah, ah burada. Bütün dondurmalar burada. Ah, ne oluyor? Ne yapıyorsun? Dur.
<laughs> Ee,
Eve gitmem gerekiyor. Annem beni bekler. Babam beni bekler.
merak et. Hepiniz birer dondurma olacaksınız.
Hayır.
<chuckles>
Hayır.
Film de çok güzeldi. Oo, çok harikaydı. Film, oh, bayıldım filme ya. Aa, dışarıda dondurmacı. Dondurma var mı canım da çok dondurma çekti. Aa, merhaba dondurmacı amca.
Merhaba kızım. Hayırdır bu saatte?
Ya sizi görünce dondurma canım istedi. Var mı dondurmanız?
Hmm, ya bütün dondurmaları sinemaya verdim ama kendime sakladıklarım var.
Ah, bir tane alabilir miyim?
Ee, şu torpidonun içinde olacak içeride. Git oradan al. Hadi benim içeride işim var zaten.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
A- ay amca nereye götürüyorsun beni? Ay, a- amca götürme beni.
Şşt, sesin çıkmasın. Seni dondurma yapacağım.
Kaçıyorsun.
Allah Allah. Bu mesaj ne ya? Aa, pratik.
Ne oldu komiserim?
Pratik baksana, mesaj geldi bana böyle değişik.
Ha evet.
Okuyayım mı?
Acil acil bir durum var, oku bakalım.
E, okuyorum. Ee, şehirde bir tane dondurmacı tarafından çocuklar kaçırılıyor diye bir mesaj var. Ne olabilir ki?
Ha. Demek ki bir sapık dondurmacı var.
<gasps> Oo, şehirde demek ki çocukları kaçıran bir dondurmacı var pratik. Bunu derhal bulmamız lazım.
Aynen. Ne yapalım, çıkalım mı devreye? Bakalım etrafa.
Tamamdır. Hadi çıkalım.
Hadi hazırlanalım.
Hazırlanalım. Dışarıdaydı araba. Gel. En son şu sinemanın orada görmüşler ama bakalım nerede. Şuradan şöyle gideyim.
Şöyle etrafa bir bakalım.
Etrafa bir bakalım. Aynen pratik. Doğru dedin. Şöyle gidiyorum. Bu görevin de zorlukları bu işte. Görüyorsun değil mi pratik? Uğraştırıyorlar bizi ya.
Aynen.
Yine bir tane manyak bizi uğraştıracak.
Aynen. Aynen. Tamam, şöyle bir etrafa bir bakalım.
Aa, burada bir çocuk var. Bu çocuğa bir soralım bakalım. Gel pratik. Dondurmacı görmüş mü?
Ha evet.
Gel şöyle arabayı park ettim.
Atla hemen.
Atladım. Evlat.
Merhaba genç.
E, me- merhaba amca, buyurun.
Ee, buralarda bir tane dondurma satan, çocukları kaçıran birisini gördün mü? Dondurma.
Ne? Ah, hayır, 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 hiçbir şey görmedim ben. Hiçbir şey görmedim.
Ee, o elindeki neydi? Gel bakayım buraya. Gel
Gel gel
Hiçbir şey görmedim.
gel gel.
buraya çocuğum.
Gel.
Hayır, hayır, hiçbir şey görmedim.
Kaçma. Kaçma, gel buraya gel.
Kaçıyor.
Pratik kaçıyor.
Çabuk, çabuk kaçmam lazım.
Etrafını saralım. Gel buraya çocuk.
Yakalayalım yakalayalım.
Ay, bana dokunmasınlar.
Gel buraya, gel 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 gel.
Gel gel, korkma bizden.
Ay, ay, ay.
Dur.
Gel çocuğum gel.
Gel, korkma bizden bak.
Şurada saklanayım. Ay, ay, ay,
Buradayım buradayım.
Şuradan şuradan yakaladık gel yakaladık yakaladık.
tamam.
Hı.
Gel bakalım. Niye kaçıyorsun?
Tamam, teslim oluyorum, dokunmayın bana. Lütfen.
Tamam tamam çocuğum, niye korkuyorsun bizden?
Tamam, sakin ol.
Ben kaçırmadım kimseyi.
Biz hiçbir şey değiliz. Evet, sen kaçırmadın. Sadece sana soruyoruz. Bak, şehirde manyak var. Bir tane dondurma satıyorum diyerekten çocukları kaçırıyor.
Hı hı, biliyorum.
Biliyorsun.
Biliyor musun gerçekten?
Evet, benim de arkadaşımı kaçırdı.
Senin arkadaşını mı kaçırdı?
Evet, bize bedava dondurma vereceğim dedi. Bana bir tane dondurma verdi.
Hı hı.
Bu yediğim dondurmayı verdi.
Evet.
Arkadaşımı da arabaya binerse onu gerçekten a- dondurma fabrikasına götüreceğini söyleyip arabaya bindirip oraya götürdü. Ama iki saattir bekliyorum, hala gelmedi arkadaşım.
Vay. Peki nerede saklanıyor filan biliyor musun?
Yani şu tarafa doğru gittiler ama bilmiyorum.
Şu yukarı doğru mu gittiler?
Evet, böyle dümdüz şuraya doğru kaptıydı. Çok hızlıydı, yetişemedim.
Pratik.
Bak çocuğum, sana bir şey söyleyeceğim. Eğer bize onun yerini söylersen hem arkadaşını da kurtarmış oluruz. Bize yardımcı ol. Yerini bulalım.
Olursun.
Yani yani çok farklı bir şey gördüm. Sadece o aklımda geliyor.
Ne gördün?
Tekerleğinde çok fazla çamur vardı.
Hmm, çamurlu yer.
Şehir arabası değildi yani. Böyle sanki kırsal bir yerden geliyor gibiydi.
Pratik, aklıma bir yer geliyor.
Aa, evet evet.
Ben gidebilir miyim?
Senin de geliyor mu? Bir dakika dur.
Senin bir adresini alalım, öyle git.
Pratik. Senin adın ne?
Benim adım Mahmut.
Mahmut.
Tamam.
Teşekkürler Mahmut. Bize bu yardımlara yardım ettiğin için.
Rica edeyim amca.
Bak Pratik, aklıma çok iyi bir yer geliyor. Neresi biliyor musun? Çocuğun dediği yer.
Evet.
Pratik. Söyleyeyim mi?
Niye? Söyle söyle, heyecanlandım.
At çiftliği.
At çiftliği.
At çiftliği. Evet.
Ha, doğru söylüyorsun.
Kesin orada bir yere saklıyor.
Tamam, çamur diyor.
Hı hı. Çamur diyor, şey diyor. Bak kesin orada.
Evet. Hemen, hemen oraya gidelim biz. Acilen koşturalım.
Evet. Haydi Pratik.
Hadi.
Amca
Heh.
Heh.
ama bir şey daha hatırladım şimdi.
Ne hatırladı?
E, bir de onun e, şey aldığı kargolayı aldığı bir tane kutu vardı. Kutucu vardı. Şuraya yakın bir yerde. Oraya da bakın istiyorsanız şeyden sonra.
He.
Oraya oraya mı gitsek acaba ilk önce?
Bilemedim ki şimdi. Çamur filan dedi.
Yani ben gördüklerimi söyledim. Siz bilirsiniz, polis olan sizsiniz amca. Ben gidebilir miyim?
Tabii gidebilirsin.
Oraya kaçayım hemen.
Pratik, ben diyorum ki at çiftliğinin orada bir yere çocukları sakladı. He?
Tamam, oraya gidelim o zaman. Hemen oraya hareket.
Hadi. Hadi gel oraya gidelim. Atla arabaya. Pratik, at çiftliğine yaklaştık.
Evet.
Ee, şüpheli burada olabilir. Dikkatli ol o yüzden. Tamam.
Tamam.
Gerekir ki, gerekirse silahını çek.
Aynen aynen. Sen merak etme.
Tamamdır. Giriyorum içeri şöyle yavaş yavaş bakıyorum. Arabası içeride. Orada olabilir.
Evet, burada bir araba var.
Evet. Gel şöyle gidelim.
Atla. Ben silah hazırlayayım.
S- silahını hazırla aynen.
Etrafa da bakalım.
Etrafta kimse yok gibi. Arabaya doğru yaklaşıyorum ben.
Yok.
Beni koru.
Yaklaş, seni koruyorum.
Kimse yok. Burada kimse yok.
Yok mu? Arabada hiçbir şey yok mu?
Ee, arabada
Bir delil bulmamız lazım. Bir şey bulabiliriz belki.
bilmiyorum, burada hiçbir şey yok. Anca bomboş araba.
Bomboş bir araba.
Aynen öyle. Allah Allah.
Yoksa çocuğun dediği yere, ikinci yere mi bakalım pratik? Arabayı burada bulduk ama çocuğun dediği yere gidelim.
Bence de öyle yapalım. Orası da bir mantıklı geliyor bana. Önce oraya gitseydik keşke.
Keşke oraya gitseydik. Neyse arabayı bulduk hiç değilse.
Hadi.
Delimizi bulduk. Hadi.
Elimizi çabuk tutalım.
Hadi oraya gidelim şimdi.
Hızlı olmamız lazım.
Çocuğun bahsettiği yer burası sanırsam pratik.
Evet evet. Kargo falan diyordu çocuk. Paketler falan.
Değil mi burası?
Şu şu. Evet, şurası olabilir. Evet bak kargoları görüyor musun?
Tamamdır. Görüyorum görüyorum. Dikkatli ol.
Paketler burada. Aynen çocuğun tarif etti.
Silahını çek yine pratik, beni koru.
Burada ben hazırım. Şu kutuya bir bakayım, ne var bu kutuda?
Ne olur ne olmaz.
Hiçbir şey yok.
Burada bir şey yok.
Şu arka tarafa bakalım.
Devam edelim pratik. Hmm, buradan gizli böyle bir yere gidiyor aşağı doğru.
Aa, dikkatli dikkatli ol.
Gel gel. Tamamdır.
Dikkat et.
Tamam, dikkat ediyorum.
Sessiz olun. Sizi çekemeyecek kafam.
Pratik sesi duydun mu?
Evet.
Kesin burada bir yerde.
Hepinizi öldürürüm. Sessiz olun diyorum.
Aha, pratik.
Evet.
Doğru adresteyiz.
Evet. Dikkatli ol. Hadi.
Sizi neden kaçırdım biliyor musunuz? Çünkü dondurmalarıma lezzet katmak için. İlk olarak bu sarı kızdan güzel bir dondurma yapacağım. Hem de vanilyalı. <laughs>
Pratik duyuyor musun?
Ee, o zaman şu mermilerim neredeydi? Doldurayım şunları.
Hey.
Şıkıt, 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 şıkıt,
Pratik duydun değil mi?
Duydum, her şeyi duydum ama buraya nasıl geçeceğiz?
Hiç, hiç bilmiyorum.
şık, şık.
Şuralarda bir yerde bir
Aa,
Burada,
şey mi?
güzel.
buralardan geliyor ses.
Evet buradan geliyor ya. Bilmiyorum pratik. Buradan ses geliyor ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Aşağıda sanırsam.
Duvarlardan bir ses geldi.
Aşağıda olabilir. Dikkatli olalım.
Evet, mutlaka aşağıda bir mahzen var galiba.
Olabilir. Şu lamba ne işe yarıyor ya? Ah pratik lambaya tıklıyor.
Aa!
Ah.
Aa, düştüm bir yere.
Ah.
Hepinizi öldüreceğim tek tek.
Sessiz ol.
Aha burada.
İlk olarak senden başlayacağım küçük.
Sessiz ol.
<gasps> Bunlar kim lan?
Şşş.
Teslim ol.
Teslim ol.
Ee, buradaki çocuklar içinde bir tanesi eksik. Onu çok farklı bir yere götürdüm. <laughs> Beni yakalayabileceğinizi biliyordum.
Nereye? Nereye sakladın o çocuğu? Çabuk yerini söyle bize.
Ee, saatime bakacak olursam çocuğun ölmesine altı dakika kalmış.
Ne?
Ne diyorsun sen ya?
altı dakika mı? Bak bizi kandırma.
Evet, onu bir saatli bombaya bağladım.
Bizi kandırma sakın bak. Vururuz seni.
Asla, asla kandırmam kimseyi ben.
Ben
<laughs> Dondurma yer misiniz bu arada?
Çabuk bizi bizi alay etme. Çabuk bizi do- çocuğun yerine götür. Çabuk.
buna inanmayalım bence.
Tamam, beni takip edin.
Hadi gel pratik, çocuğun yanına götürsün.
Şu kapıyı aç.
Açıyorum. Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım buraya. Dur. Dur dur dur.
Dur yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Ee, tamam, yavaşım, sakinim.
Dikkatli ol. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Hadi. Yürü.
Yürü.
Pratik.
Salaklar, kandırdım sizi.
Ah
<chuckles>
Pratik kaçıyor.
kaçtı.
Yakala pratik.
Kaçtı.
Ateş et, ateş et pratik.
Nereye gitti bu?
Ateş et.
Ah.
Vurduk vurduk öldü.
Heh. Ha işte. Sonun böyle olur.
Başımızın belası.
Başımızın belası. Aha, son dondurmasını da çıkardı. Son şakasını da yaptı ya.
Buraya bak ya. Bu nasıl bir dondurmacıydı böyle?
Vallahi baksana. Yüzüne bak. Püh, yazıklar olsun.
Şey yapalım. Hemen ambulans haber verelim.
Hemen bunu aynen.
Gelsin alsınlar bunu götürsünler. Biz çocukları kurtaralım.
Haydi. Hadi gel pratik, gel çocukları kurtaralım.